Burası Sulakyurt Belediyesi'nin garaj amirliği ve itfaiye amirliği. Ee, daha önce geldiğiniz dönemde garaj amirliği Sulakyurt'un içinde bir yerdeydi. Ee, meyve sebze garajımızın üstünde küçük bir garaj amirliğimiz vardı. Araçlarımızı hep dışarılara bırakıyorduk. Sonra buranın etrafını çevirdik. Ee, burası beş dönüm. beş dönümün üzerine, beş bin metrekarenin üzerine güzel bir garaj ve itfaiye amirliği yaptık. Şimdi daha önce biz belediyeye devraldığımızda Sulakyurt Belediyesi'nin köşedeki küçük damperli kamyonu, traktörü, e, toplamda yedi tane araç vardı. Ama şu anda yirmi altı tane aracımız var. İşte bu görmüş olduğunuz bütün işte vidanjörler, arabalar, e, yeni arazözler, yeni çöp kamyonları, daha sıfır çöp kamyonu, daha plakası takılmadı. Bunların hepsi Mercedes çöp kamyonları. Bunların hepsi e, yılların birikimi, sekiz yıldır. E, yani Sulakyurt'a, Sulakyurtlu hemşerilerimizin emrine sunuyoruz. Ve birçok araba da daha burada yok. Çalışan arabalar, minibüslerimiz, e, ekipler sahalarda, sahada çalıştıkları için sadece var olanları ancak gösterebildik size. Diğerleriyle e, bütün Sulakyurt halkına hizmet ediyoruz. E, Sulakyurtlu hemşerilerimin yedi yirmi dört emrindeyiz.